Kültür ve Ulusoy'un en karizmatik adamı, arkada motor. <laughs> Bugün video çekelim dedim. Bugün izin günüm. Güneş var. Deniz yok maalesef. Kum yok. Bir de sigaram var. Sigarayı pakette bitireyim, bundan sonra içmeyeyim ya. Öyle yapalım artık ya. Bir içmeyeceğim içmeyeceğim dedim. Aylar önce içmeyeyim dedim. Yine daldık. Neyse. Müziği değiştirdim. Hareketli müzik koydum. Hep duygusal takılmayalım. Biraz hareketli olsun. Saçlar uzamış ya. Güzel olmuş değil mi? Güzel. Benim buradaki videoları sevmezmiş bazı arkadaşlar. Onlara da selam olsun. Sevim sevmezmiş de. Olsun yani. Bunlar da güzel bence. Bahçede çekiyorum. Nereye gideyim? Yasak var. Bir yere gidemiyoruz. Anca Instagram'a hikaye atarız arada bir. Levent abime selam olsun buradan. Oğuzhan'a, Ömer'e. Başka ben izleyen bütün sevdiklerim. Ahmet'e selam olsun. Selamımızı gönderelim. Bayağı uzun zaman oldu. Oldu gibi ya. Bir hafta mı oldu? 2 hafta mı oldu? Video çekmedim. <laughs> Arkada Ömer'in ralli motoru. Müzik bitti. Neyse. Motoru çekelim. Motor güzel motor da bizim kedi cırmıkladı hep koltuğunu ya. Bakalım. Bak. Yakından bakalım. Şuradan bir ineyim ben. Balkondan atlayayım. Tarzan gibi. Bak bak bak. Bizim o sarışın cırmıklamış hep bunu. Ano nasıl motormuş bu ya. Şey bile görünmez ki. Sayacı görünmüyor. <laughs> Sayacı yok. Bunlar yolda kalmışlar. Geçen bize geldilerdi. Bu demir atmış. Zincir atmış. Atınca motor burada kaldı. Hoş değil tabi. Bahçeye getirdi koydular. Bahçemizi kapattılar. Ağzına sıçtıklarım var. Şöyle bahçeyi çekelim. Arkada Veysel amcam var. Onlar ne kaynadır bilmiyorum. Bir şey kaynatıyorlar. Ben de burada düğün yaparım. Öyle işte biraz bir şeyler çekelim dedim. Uzun zaman, çok da uzun olmadı. 2 hafta oldu. Müzik dinleyelim. Ruhun gıdasıdır.
Onun dışında bir ay olmuş işe başladım. Pompacılık yaparım. Oradan börekçiye geçtim. Börekçide video attım. Börek pişirdik. Paketçilik yaptım. Seferiydim. Kısaca özet geçelim. Onu da bitirdik herhalde. Bilmem, pazar gününe gideceğim. Pazartesi giderim pompaya geçerim. Ondan sonra devamında ne olur bilmem. Nereye geçeceğiz? Belki börekçide devam ederiz. Orası da güzel. Şimdi böreğin, hani orada kuryenin pompacı olmanın farkı var. Bir mesela kuryesine her yere gidiyorsun, rahatsın. Hani özgür gibi hissediyor insan ama pompada ya bir kare alandasın, çıkamıyorsun. Saatin belli ama çıkamayınca da insanın ruhu daralıyor ya. Kolay meslek yok. Bugün izinliyim. Bir ay olmuş. Bir ayda ikinci defa izin yapıyorum. Yani düşün, o da bayramın 3. günü bugün diye. O öbürü de 23 Nisan diye. Normal izin yapamıyoruz. Çalışmayınca canım sıkıldı. Bugün sabah kalktım. Yine her gün alışmışım kalkmaya. Gittim 11'de bir daha yattım. Yine kalktım. Bari bir şeyler yiyeyim. Markete gittim. Geldim öyle. Zaten bugün güzel gün ya. Bugün çok güzel ya hava. Çamaşır ipleri. Bir çekelim, arkayı çekelim. Neyse bam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Herkese hayırlı bayramlar, iyi bayramlar. Görüşürüz.